Evet arkadaşlar, bir takipçimiz de istemiş. Eğer kazanırsan sen bana abone olacaksın. Eğer kazanamazsan sen bana abone olmayacaksın. Ben de sana abone olmayacağım. Eğer kazanırsan ben sana abone olacağım. Anladıysan tamam. Biraz karışık söyledim ama. Neyse. Şimdi sen ne demiştin? Bir dakika, unuttum. Ay. Kırmızı demiş. Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz kırmızıya. Kırmızı bence yok ama şu buldum galiba. Kırmızı tonu. Kırmızı tonu. Maalesef kaybettin. Üzgünüm, kaybettin. Bay bay. Kaybettin.